Merhaba arkadaşlar, ben İsmet. Bugün sizlerle facecam yapmayı deneyeceğiz. Hemen programı göstereyim size. Floating Camera Floating Camera arkadaşlar. Ha şu. Bunu hemen indirelim. Root mode istemiyor arkadaşlar. Heh, yükledi. Hemen bunu floating camera'ya giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada şu settings'ten bu video recording falan var. Onları hiç ellemiyoruz. Bunları da ellemiyoruz. Bunları da more settings var burada. Kameraya giriyoruz. Ve buradan front yapıyoruz bunu. Sizde back olacak. Sonra bunu aç yapıyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi bunu böyle büyütebiliyorsunuz. Bakın. Büyüdü işte arkadaşlar. Bunu sonra kapatabiliyorsunuz. Bakın mesela şimdi kapattım. Açayım mı tekrar? Hadi açayım. Gördüğünüz gibi açtım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.